Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Canon G iki bin dört yüz yazıcısının kafa temizliği nasıl ve nereden yapılır, bunlardan bahsedeceğim. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen geçelim arkadaşlar videomuza. Öncelikle arkadaşlar, hiçbir şey yapmadan önce makinemizin üzerinde bulunan turuncu tuşa basılı tutuyoruz ve ünlem işareti yanınca çekiyoruz. Cihazımız bize bir çıktı verecek. Evet arkadaşlar, vermiş olduğu çıktıda buradan da görebileceğiniz gibi renklilerde hiçbir sorun yok. Ama şurada siyahı belirtmemiş arkadaşlar. Yani siyah kartuşumuzda bir problem var. Bunun kafa temizliğinin nasıl yapılacağını hemen bilgisayar üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yapmamız gereken şey başlat tuşuna basıyoruz. Buradan denetim masasına gidiyoruz. Aygıtlar ve yazıcıları görüntüle çıkıyor. Buna bir sefer tıklıyoruz. Yazıcılar bölümü açılacak bilgisayarımızda. Şu an açıldı. Bizim cihazımız Canon G iki bin serisi printer. Buna geliyoruz üzerine arkadaşlar. Sağ mouse'tan sağ tuşa basıyoruz. Yazdırma tercihleri var. Bakın şurada. Yazdırma tercihlerine tıklıyorum bir sefer. Şimdi önüme şöyle bir sayfa açıldı. Şunu aşağı indirelim. Bakım. Bakıma tıklıyoruz arkadaşlar. Burada temizleme, yoğun temizleme, sistem temizleme var. Biz buradan temizleme yaptırıyoruz. Temizlemeye tıkladıktan sonra tüm renkler mi diyor, siyah mı diyor, renklileri mi diyor temizleyelim. Bizim bozuk olan siyahımız. O yüzden siyahı tıklıyorum. Yürüt işaretine basıyoruz. Burada çıkan şeye tamam diyoruz ve cihazımız çalışmaya başladı. Yazdırma denetimi deseni yazdır diyorum. Ve bekliyoruz. Bakın renkliler şu şekilde olması lazım. Solda gördüğünüz. Düzgün olan bu. Bize verdiği renklilerde sorun yok. Siyahımızda problem var. Şimdi siyahı temizlemeye başladı cihazımız. Buradan çıkış yapıyoruz. Cihazımız durdu. Şimdi aynı şekilde makinamızın üzerinde bulunan turuncu tuşa basılı tutuyoruz elimizi ve ünlem işareti yandığında çekiyoruz. Bize tekrar bir çıktı verecek cihaz. Şu an yazdırıyor cihazımız.
Evet, çıktıyı verdi arkadaşlar bize. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bakın siyah geldi. Renkliler zaten düzgündü. Siyahımız da geldi. Bakın bir önceki kopyamız da şu arkadaşlar. Burada siyah yok. Burada ise siyah var. Yani problemimiz çözüldü. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere Canon Pixma G iki bin dört yüz serisinin kafa temizliği nereden ve nasıl yapılır bunlardan bahsettim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu ve hoşça kalın. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar.